Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda bir şey anlatmayacağım arkadaşlar. Ben zaten e, demiştim YouTube kanalımın tanıtımında tepki videoları da çekeceğim diye ve bu videomda tepki videosu çekeceğim. Ama bu ne tepki videosu olacak arkadaşlar? Kameralara yakalanan Jeff the Killer veya Jeff the Killer parkuru gibi böyle Jeff the Killer ile alakalı videoları tepki çekeceğim. Ama şimdiden uyarıyorum, bu video birazcık korku içerir çünkü izleyeceğim şeyler birazcık ürpertici. Bu arada fark ediyorsunuzdur, bu günün ikinci videosu arkadaşlar. Yani dün video attım, bir de bugün atacağım. Yani iki video atmış olacağım. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet. Bir adam yürüyor şu anda. Bu parkur bu arada arkadaşlar. Hemen yani daha dakika bir gol bir. O Jeff the Killer mı yoksa? Arkadaşlar kusura bakmayın, arka plan değiştirmek zorunda kaldım. Hı. Burada kalmıştı. Lütfen ani bir şey çıkmasın ya. Abi ne yapıyor bu adam? Görüyorsun Jeff the Killer'ı, peki niye kaçmıyorsun? Niye bir de vuruyor? Abi ciddi misiniz siz? Daha dakika bir gol bir. Arkaya gülme efekti koyuyor. Telefon düşecek. Abi şu arkaya gülme efekti koymayın bari ya. Komik bir durum mu var? Ama bu cidden insanı geriyormuş ya. Peki bir şey merak ediyorum. Jeff the Killer sadece yürüyerek nasıl abi o her yere geç, yani adamın gittiği her yerde nasıl karşısına çıkıyor? Konuşamadım sinirden. Bu ne? Bir de şunu çok merak ediyorum. Bu videolar nasıl çekiliyor? Abi adam yani Jeff the Killer karşısına çıkıyor ama şu anda çıkmadı. Bizi germeye mi çalışıyorlar? Ne yapıyorlar abi? Ne? Artık çıkar mısın Jeff the Killer? Bu ne ya? Hı. Tam da lafın üstüne çıktı yalnız. Korkunç değildi.
Abi kaçsana, duruyor orada. <laughs> Burası sondu büyük ihtimal. Evet. Vallahi ne yalan söyleyeyim yani güzeldi, bir de böyle aniden çıkma şeyleri falan güzeldi. Şimdi ise arkadaşlar kameralara yakalanan Jeff the Killer'a bakalım. Biraz daha ürkütücü sanırım. <laughs>
Bugün sizlerle kameralara yakalanan on gerçek Jeff the Killer görüntüsünü paylaşacağız.
Görüntüleri bile ürpertici, bu ne?
Gelmiş geçmiş en popüler şehir efsanelerinden ve creepypastalardan biri olan Jeff the Killer kim derseniz yukarıdaki linkten kendisiyle ilgili detaylı bilgiye ve hikayesine ulaşabilirsiniz.
Ya şu görüntüyü hiç sevmiyorum ya. Abi bakamıyorum ekrana, bu ne?
Videoya başlamadan önce bu ne çektik ilk ziyaretinizse daha fazla ürkütücü bir çığlık duyduğunu iddia eden genç çocuk bahçesinde ne olduğuna bakmak için dışarıya çıkar.
Abi cidden delireceğim yani.
Mahallede oynayan çocukların çığlıkları olmadığına emindir. Ve sonra ormanın derinliklerinden gelen beyaz sweatshirtli birini kayda alır.
Yok artık. Bir de gitmiş mi ormanın dibine cidden? Abi çocuk sesi de olabilir. Siz niye insanları geriyorsunuz? Çocuk sesi de olabilir. Her, siz de her beyaz sweatshirtlüyü Jeff the Killer zannettiniz abi. Tamam da. Ama niye bir ormanda koşar yani çığlık sesinin ardından? O da doğru.
Genç adam bir gün evinde oyun videosu çekerken iki köpeği birden garip davranışlar sergilemeye ve dışarıya havlamaya başlar. Adam ne olduğuna bakmak için dışarı çıkar ve evinin arka tarafındaki kilerde kanlı bir balta görür.
Ya önüme arkama bakmaya başladım. Paranoyak oldum iyice ya bu video yüzünden. Bu cidden yani açıklanabilecek bir şey değil.
Ne olduğunu anlamak için bahçede turlamaya karar veren adam birden o ürkütücü gerçekle karşılaşır ve ağaçların arasında onu görür.
Real blood, dude. Oh shit!
Gerçekçi değildi ya. Bu gerçekçi değildi.
Bir akşam Sally ve babası o sırada tedavi gören ve evde olmayan anneleri için bir video kaydı yapmaya karar verir. Kaydın ortasında dışarıdan gelen bir sesle irkilirler ve gidip kontrol etmeye karar verirler.
Niye kontrol ediyorsunuz?
Ellerine bir fener alarak karanlıkta arka bahçeye çıkarlar.
Bir de karanlık yalnız bu.
Çöp bidonlarının ve arabaların olduğu yere gelirler.
Abi karanlıkta niye gidiyorsunuz peki?
Sally'nin babası dışarıda biri olup olmadığını fark edebilmek için bağırır.
Çok merak ediyorum. Bak telefon düşmesin, bak bu ani bir şey olacak gibi.
Ancak buna pişman olmak üzerelerdir.
Böyle bir şey olacağını tahmin etmiştim.
Bu ne abi? Aniden çıkıyor.
Zoe isimli bir YouTuber bir gün yolda yürürken bir video çekmeye karar verir.
Az önceki video cidden fenaydı ama.
Şarkı söylemeye başlayan genç kız birden arkasından kendisini takip eden beyaz sweatshirtli bir adam olduğunu fark eder.
Abi siz de sweatshirt her kişiyi Jeff the Killer ilan ettiniz ama.
Bunun Jeff the Killer olabileceğini anlayan kız çığlık atarak koşmaya başlar ve hızla kendisini evine atarak kapıları kilitler.
Takip ediyorsa tamam da.
Dışarıdaki adam ise eve girebilmek için her yolu denemektedir.
Ha bak bu şeyse. Polisi arasan o anda video çekeceğine telefon kapatıp ama. Bak bu gerçek olabilir çünkü kapıyı tekmeliyor.
Gece ormanlık bir alanda çekim yapan iki çocuğun kamerasına biraz yol aldıktan sonra enteresan bir şey takılır.
Of, ormana niye gece gidiyorsunuz zaten?
Uzaktan kendilerine yaklaşan ve elinde bıçak tutan beyaz sweatshirtli bir adam görürler. Çekimin nerede yapıldığı ve çocuklara ne olduğu bilinmemektedir.
Yani çocuklar büyük ihtimal <laughs> korkudan ölmüştür zaten eğer. Karanlık bir de ya. Gündüz olsa yine neyse ama. Beş.
Santrover isimli YouTuber gece ormanlık bir alanda arkadaşları ile birlikte bir çekim yapmaktadır. Gecenin bir yarısı ormanın içinde keşfe çıkan YouTuber ve arkadaşları yaklaşmakta olan bir araba görürler.
Gece yine ormandasınız ya.
Arkadaşlarından biri arabaya yaklaşır. Ardından çığlıklar içinde kaçmaya çalışır.
Gece ormana mı gidilir yani?
O sırada Sen ve diğer arkadaşları ise saklanır ve enteresan bir kayıt yakalamayı başarırlar.
Oturun evinize, ne yapacaksınız ya? Sonra Jeff the Killer'da görürsünüz.
Çünkü ormanda kendilerine doğru ilerleyen ve kendine yeni kurbanlar arayan bir başka kişi daha vardır.
Ben burada bir şey göremedim. Sadece ışık görüyorum. Ha, gördüm de onu ya o Jeff the Killer'la alakası bile gerçi benziyormuş da yani kapşonu sanki siyah onun. Yo, Jeff the Killer olabilir, benziyormuş. Yüzünden anladım. Belki başka biri.
Video Black Matrix isimli bir YouTuber tarafından YouTube'a yüklenmiştir. Cadılar Bayramı kostümü giyen iki kız çocuk duran bir arabanın yanına yaklaşır.
Cadılar Bayramı ise Jeff the Killer kostüm olamaz mı?
Ne olduğu kayda yakalanamazken arkadan gelen çığlık sesi ise tüyleri diken diken eder. Ardından kızlar ellerindekini yere atar ve beyaz sweatshirtli bir çocuğa sarılarak oradan ayrılırlar.
Yalnız çok fazla ekranda. Bak bu en şey gerçekçisi de.
Ama Cadılar Bayramı'nda normal değil mi?
Sıradaki video Spacelight iki isimli YouTuber boş bir alanda oyun oynarken bulundukları yerin duvarlarının ardından gelen bir sesle irkilirler ve birbirlerine seslenirler.
Jeff the Killer ses mi veriyor gelirken anlamadım ki.
Meraklı küçükler duvarların arkasını kontrol etmeye karar verir ve garip bir silüetle karşılaşırlar.
Hep bir sesle irkiliyor çocuklar.
Kim bilir, bu belki Jeff the Killer'dır. Belki de beyaz sweatshirt giymiş sıradan bir adam.
Aa, beyaz sweatshirt giymek istemiyorum artık dışarıda, bu ne?
Ormanlık bir alana bakan evin içinden çekim yapan bir kişi ağaçların arasında bir hareket fark eder ve bu şeyi kayda almaya karar verir.
Bu da Jeff the Killer zannedildi büyük ihtimal, normal biri.
Dışarıda garip davranışlar sergileyen bu kişinin Jeff ya da Jane the Killer olduğundan şüphelenilir.
Jane. Bak bu sefer Jane de karıştı olaya. Jane'i biliyorsunuzdur. Jane the Killer. O da Jeff the Killer'a benziyor.
Evinden dışarıyı gözetleyen bir adam elinde bir bebek olan beyaz sweatshirtli bir adama rastlar. Adam bebeği kaçırıyor gibidir.
Abi normal bir insan da olabilir.
Kayda alan kişi ise ufak bir şok yaşamaktadır.
Look, it's Jeff the Killer. Oh my gosh.
Ya her...
He's carrying a baby.
Artık yani.
Bugünlük
Bunlarda şöyle bir algı mı var? Yani her beyaz sweatshirtli olan kişi Jeff the Killer olacak diye. Normal bir insan da olabilir. Yani niye videoya çekip de insanları geriyorsunuz abi? O anda kaçın, polisi arayın, videoya çekmeyin. İşte aa Jeff the Killer bir de bağırıyorlar arkada, görüyorsunuz. Bir de işte sürekli yani çığlık sesinde yani olduğu zaman beyaz sweatshirtli birini görüyorsunuz. Jeff the Killer ses mi veriyor yani bağır, yani gelirken? Bilmiyorum yani bir türlü anlam veremedim. Sondaki videolara doğru Jane the Killer da karıştı olaya biliyorsunuz. Jeff ya da Jane olabilir denildi. Jane the Killer'ı da biliyorsunuzdur büyük ihtimal arkadaşlar. Zaten Jeff the Killer gibi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada tekrardan arka planım değişti. Bu videoda sanırsam üç defa arka plan değiştirdim. Çünkü yani internetim falan çekmiyor. O şekilde arka plan değiştirmek zorunda kalıyorum. O da yani değiştirmek zorunda kalıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.